Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Muhterem Müslümanlar, Ramazan ayı içindeyiz. Müslümanlar olarak oruç tutmaktayız. Rabbim oruçluya özel bahşetlerde bulunuyor. Rabbim oruçluya bereketler nasip ediyor. Bu bereketlerden birisi de duasının kabul olmasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Üç grup insanın duası reddolunmaz. İftar ettiğinde oruçlunun duası, adil yöneticinin duası, bir de zulme uğramış bir kişinin duası. Rabbim oruçluya bu nimeti bahşetmiş. Duasının kabul olma nimetini. O yüzden şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te oruçluyken iftar vaktinde Allah'a bol bol dua edelim. Ki dualarımız Allah'ın izniyle makbul olacak. Kendimize, ailemize, milletimize ve tüm İslam alemine dua edelim. Ki kerim olan Allah bize bol bol verecek. Bunda şüphemiz yok. O yüzden oruçluyken bu fırsatı kaçırmayıp Rabbimize dua edelim ki duamız makbuldür biiznillah. Rabbim tüm Müslümanları orucun bereketinden yararlanmayı nasip eylesin. Rabbim tüm Müslümanların dualarını makbul eylesin. Rabbim şu mübarek Ramazan ayında dualarımızı boş çevirmeyip ümmeti İslam'a sağlık, sıhhat ve afiyet nasip eylesin. Bizleri de cennette buluştursun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.